Ambulansım dolu abi şu anda. Ambulansa verdiler bana.
Deli gol, deli gol dendi bu.
Geri gelen ambulans vardı boş. Hayır şu mu boş?
Böyle abi. Abi ambulans
Ekip dön.
Diğer tarafı, diğer tarafı. Orada kuruyorlar, bir şey kuruyorlar. Bir kurtarıyorlar büyük ihtimalle. Diğer tarafta bak. Ha.
Şu adamı çeksene.
Abi öne gel diyorsun abi. Buradaki. Resmi komutanım. Hepsi resmi. Buradan mı inecek? Evet. Buradan.
Hiç buradan geçecek, oradan inecek.
Hepimize geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Maalesef üzücü bir kaza meydana geldi Buldan ilçemizde. Yarın ilimizde başlayacak olan okul sporları genç kızlar halter şampiyonasına İzmir ilinden katılmak üzere gelen bir ekibimiz maalesef tek taraflı olarak burada kazaya karıştı. Meydana gelen kazada ilk belirlemelere göre, ilk arkadaşlarımızın tespitine göre iki vefatımız var. İki öğrencimiz maalesef vefat etti. 26 da yaralımız var. Yaralarımızın tamamını Denizli'deki değişik hastanelerimize sevk ettik.
Tedavilerine başlandı. Ben tekrar geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle vefat eden öğrencilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tabii temennimiz bundan sonra bu ve benzeri bu tür kazaların olmaması yönünde.
Sayın Valim, kazanın nedeni şeklinde bilgi var mı efendim?
Tekrar geçmiş olsun. Yani şöyle, arkadaşlarımız o çalışmayı yapıyor. Henüz daha net bir bilgi yok. Tek taraflı meydana gelen bir kaza. O çalışmalar yapıldıktan sonra bu netleşecek, ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi jandarma teşkilatımız olay mahallinde gerekli çalışmaları yapacak ve muhtemelen yaralılarımızdan da dinleyecektir konuları. Bu çalışmalar yapıldıktan sonra kazanın nedeni ortaya çıkacak. Şu an için hani bir şey söylemek mümkün değil arkadaşlar.
Sayın Valim, yaralılar durumu hakkında ağır yaralı var mı?
Yani ilk bilgilere göre içlerinde ağır olan yaralılarımız var. Ama tam net şu an hastanedeki işte tetkikler neticesinde ortaya çıkacak. Bilahare arkadaşlar onu kamuoyuyla paylaşırız. Evet.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Tekrar başımız sağ olsun, geçmiş olsun.
Çok hastanız var. Hocam ben.
Bizim ajanstaki mi?
Az kaldı, az kaldı.